Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Selamünaleyküm. Keyifler ne alemde? Umarım iyidir. Ling aldım. Ling kaptım geldim. Arkadaş Fanny aldı. İkisi de Fanny oynayacakmış. 340'larda bir maçı vardı. Bakalım. Rakibin piki de şu şekilde. Maşa bizi zorlayabilecek bir pik. Maalesef ki. Akdeniz'e gitsem mi?
Kılıcımın fısıltısı duyacağın son şey olacak.
Tigreal yukarı çıktı. Angela falan olabilir. Hiç uğraşmak istemiyorum. Maşa'nın ikinci kalkanı var. Bakalım yukarıdan kill gelecek mi? Henüz bir şey yok.
Dağları aşan bir rüzgar gibi.
Şunu alabilirim. Evet, orada kill var. Lan nereye atladım? Ya çok kötü oynadım var. Aşırı kötü oynadım. Keşke gidip bir antrenman modunda bir şeyler yapsaydım. Direkt girdim. Bir hafta sonra Ling oynuyorum. İyiymiş hocam.
Yükselen İspinoz.
Lan elime krem de sürdüm. Krem normalde kaydırması gerekirken şu an ellerim çok sert. Duştan çıktım diye yaptım. Sürmese miydim? Bu ne böyle? Aşağıya gidelim. Yine gör, umarım ölmez. Bu ne lan? Odette buraya gelir misin rica etsem?
Kaçmak sadece sonunu geciktirir.
2-0 gidiyor. Bak ayakkabıya çıktı, ayakkabıya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bunu kesemem muhtemelen de.
Dağları aşan bir rüzgar gibi.
Güzel. <clears throat> İkisi de Odette'de kalması iyi. Killer bize birikmesin de yani 3 asistimiz var, o biraz olmadı işte.
Bir tüy kadar hafif.
3'e 1 olsaydı, tam tersi olsaydı daha iyi olurdu. Neyse, sıkıntı yok. Layla'da ulti yok. Bunu kesemeyecekler muhtemelen. Tek istem ölmesinler.
Kılıcımın fısıltısı duyacağın son şey olacak.
Buraya geçelim. <clears throat> Sen yenilemeye bas. Şimdi Yin nerede? Önemli sorudan birisi o. Yin Layla'yı kesebilir.
Yükselen İspinoz.
Layla ne yaptığını bilmeyen birisi öldü muhtemelen. Aynen. No, ölmedi.
Tufanı. Bu dünya sürprizlerle dolu.
Şunu da ben alayım.
Varlığın bir esinti gibi dağılacak.
Var mı burada bir şeyler? Toplayalım. Şurayı alalım. Aşağıda <clears throat> Akdeniz var.
Kaçmak sadece sonunu geciktirir.
Bir de hiç elleşmeyeceğim. Midin farmını bölmeyelim. Şunu alalım. Kaç tane kalkanı var onun? Şu an kırılmış olabilir. Mavisi var mıydı üzerinde? Şu an mavisini alacağım muhtemelen. Aynen.
Hak ettiğimi geri alacağım. Fazlasını değil.
Sana da merhaba kanka. Şu an kaplumbağaya giremiyor zaten. O yüzden sıkıntı yok.
Yükselen İspinol.
Beni Tigreal bir şeyler yaptı. Aşağıya oynayacağız gibi ama şu an herhangi bir şey yok.
Kılıç dansı.
Ah be oğlum. Çok hasar yedim ya. Çok direkt ultiye basmam gerekiyordu. Vexen orada bizi bozdu maalesef. <clears throat> Bir de Maşa'nın yeteneğini yedim herhalde. Bir yavaşlama geldi. Aynen şunu mu yedim yoksa direkt yeteneğini mi yedim anlamadım ama neyse.
Mükemmelliğe giden yol her zaman dikenlidir.
Sorun yok. Direkt kaplumbağaya mı alsam? Direkt kaplumbağaya girsene. Direkt kaplumbağaya girelim ya. Şunu bir alalım. Hazır yine yukarıdayken. Evet, Layla yine öldü. Kaç kaç gidiyor bu arkadaş? 1-3. Gerek yoksa atmayacağım bunu. Pençe. Mavime birileri gelebilir. Garantiye almak iyidir. Aslında bunun direkt mavisine gitsem nasıl olur? Bayağı geri düşer ama. Neyse şunu alıp hemen gideceğim.
Kılıcım ve ölüm birbiriyle dans eden iki gölge.
Neyse bu direkt bunu da pençe atmamaya çalışacağım. Güzel.
Bir tüy kadar hafif.
Şuradan şunu alalım. Fenin alemde. Kır onun kalkanını.
Hakikati görmek için takıntılardan arınmak gerekir. Kılıç tufanı.
Neyse, sıkıntı yok. Böyle de keseriz seni. Yine şu an hasarın yetmez bebeğim. Farmına bir bak bakalım.
Dağları aşan bir rüzgar gibi.
Kaç K farmın var senin? 2.6. İyi, güzel. Feni tekliyor.
Ne güçlü bir aura.
Feni'nin kaç K farmı var? 4100. Sanırım en yüksek Odette.
Bu yolda yalnız yürümek benim tercihim.
Onda 6 kilo var. Bir zahmet olsun ya. Şu midi açarsak Odette için iyi olur. Midi rahatlatmış oluruz. Yukarıya çıkacağım. Gerek yok.
Takımın bir kule yıktı.
Öldün canım benim. Okey.
2'de 2. Kana susamış.
Tamam. Buradan bir kaplumbağa daha alalım.
Her görev bir sonrakinin başlangıcıdır.
Şimdi buna pençe atmazsam gidip Redine de oynayabilirim bunu. Pardon, mavisine. Doğdu. Ben o zamana kadar oraya da giderim diye düşünüyorum. Aslında oraya Layla oynaması gerekiyor bence. O kadar gen katıldı.
Kılıcımın fısıltısı duyacağın son şey olacak.
Moskova buraya mızrak dener mi? Hemen mavisini. Bir de bunu Feni'ye bırakalım. Feni alsın, biz kendi mavimizi alalım.
Bulut denizinde özgürce süzül.
<clears throat> Layla yukarıda bir kere daha düştü mü? Küstü la.
Kılıcım onlara ne düşündüğümü gösterecek.
Şuraya bir yardıma gidebilirim. Tamam. Hiç bulaşmaya gerek. Tamam. Moskova bir oynasak. Neyse acelesi yok. Ölecek biraz sonra, hissediyorum onu o yüzden. Şunu şu arada keselim.
Umut ve azimle yola çıkan asla kaybolmaz.
Pençemiz yok, çalabilir. Okey, onu da kesti. Okey. Diğerleri nerede acaba? Maşa yukarıda.
Bu dünya sürprizlerle dolu.
Kin bitti.
Kılıç dansı. Kaçmak sadece sonunu geciktirir.
Tamam. Layla bırak onları. <clears throat> 8500 Odette bayağı iyi farmlıyor. Hadi bakalım. İyi. Layla oynamaya başladı vay biraz olsun. Buraya yine bir umutsuzluk alacağım ben. Atlantis kargısızlık, Atlantis kargılık iş var ama şu an pek oynayamadılar. O yüzden almayacağım.
Her görev bir sonrakinin başlangıcıdır.
Normalde almam gerekiyor. Selamünaleyküm diyeyim.
Kılıç tufanı.
Şöyle hemen
Beni kışkırtmak son aptallığındı.
bunu da alalım.
Kılıcımın dokunduğu her şey sonsuzluğa yolculuk eder.
Bunu kesemem herhalde. Beni ölecek gibi hissediyorum ama doğru hissetmişim. Midin farmını bırakmayalım.
Kılıcımın fısıltısı duyacağın son şey olacak.
Şuradan yukarıyı açmaya deneyelim. Kule önemli. Ben seni bir kere daha keserim dostum.
Kılıç dansı! Dağları aşan bir rüzgar.
Oo. Ateşlisin canım benim. Sakin ol bakalım.
Yükselen ispinoz.
Ne bu hiddet bu celal. Güzel. Seni ben kesmesem de Feni keser. Al onu.
Bir tüy kadar hafif.
Al onu. Güzel, aferin. <clears throat> Şimdi umarım maviyi almazlar. Feni'ye bırakırlar. Bakalım. Layla da pek çalacaktır. Güzel. Çalamadı.
Kaçmak sadece sonunu geciktirir.
Aslında Red'i ben alsaymışım olurmuş. Layla benim Red'i çalmış. Gerçi çalma da değildi. Yani.
Kılıç tufanı.
Oo.
Kule yıktı. 2'de 2.
Tamam. Tamam, orayı ben alırım, merak etme sen.
Ne güçlü bir ağır.
Gideceğim zaten oraya. Şimdi buraya
Dağları aşan bir rüzgar gibi.
Maşa var ya, bu kadar aslında bir fırtına mı alsam?
Takımın bir kule yıktı.
Direkt Lord'u alıp bitirelim ya. Uğraşamayacağım. Acaba biter mi gitsem? Ben satacağımızı düşünüyorum. Ya ama bitirecekti gibiler. Bakalım. Bitirirlerse tam bitmiştir. Bitmese Lord'a gidecek. Bakalım. Gitsem bitermiş bu arada. Keşke gitseymiş.
Lord'u katletti.
Niye bitecekti?
Onlara ne düşündüğümü gösterecek. Artık buraya mahkum değilsin.
Takımın bir kule yıktı.
Oo. Oğlum o hasar tek ben atmadım herhalde. Video kayıtlı değil mi bu arada? Evet, güzel. <clears throat> Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Şu skor tablosunu da gösterelim. Bakalım ne yapmışız.
Hadi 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 hadi. MVP'yi Odette almıştır. Aynen. Takım güzeldi. Herkesin eline sağlık. Şöyle %20 hasar atmışız. %49'da katılım. Güzel. Herkesin eline sağlık. Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.